E, merhaba örgüdaşlar. E, geçen hafta Kapasite Karusel Alışveriş Merkezi'nde moli ipliklerle yaptığımız e, büzgü clutch'ları videosunu çekeceğimize söz vermiştik. Şimdi onları gösteriyorum size. Bu model rafya ile yapıldı. Rafya ile yapıldı ve sık iğne ile yapıldı. Bu model rafya ile yapıldı ve sık iğne olarak yapıldı. Bu model de rafya ile yapıldı. Sık iğne olarak yapıldı. E, workshop'ta yaptıklarımız e, çakma sık iğne dediğimiz dolamalı sık iğneydi ve moli ipliklerle yaptığımızdı. Dört tane gidiyor bilginize. E, bunları böyle bu şekilde şimdi size anlatacağız. E, niye çakma sık iğne yaptık? Daha yumuşak bir dokuya sahip olsun ve ağzı büzüşebilsin diye. E, bunun yapımını anlatacağız. E, eğer bunlarla ilgili malzeme siparişi ve şu bağcıklarla ilgili sipariş vermek isterseniz de açıklama bölümüne e, WhatsApp hattımızın bilgilerini yazacağım size. E, şimdi başlayalım. Normal zincir de çekebilirsiniz tabanı yaparken ama ben size farklı bir zincir tekniği göstereceğim. Bununla tabanlar daha tok ve düzgün oluyor. Şöyle bir miktar ipimizi bırakıyoruz. O ipimizi bıraktıktan sonra bir tane boş zincir çekiyoruz. Ve ondan sonra bu boş bıraktığımız ipi önden arkaya atıyoruz. İki ipi dengeliyoruz ve parmağımızdaki diğer e, yumaktan gelen ipi, bir dakika şöyle tekrar yapayım. Parmağımızdaki bu uzun ip. Bu da burada bıraktığımız kısa ip. Bunu önden arkaya attım. İkisini dengeledim ve birlikte çektim. Önden arkaya ipimi attım. Diğeri parmağımda. İkisini dengeledim, çektim. Önden arkaya attım, ikisini çektim. Bu şekilde kılıcımın boyu istediğim ebata gelene kadar devam ediyorum. Ee, bu zincirde dikkat etmeniz gereken bu çeken bir zincir değil. Bazen zinciri çekeriz, sık iğneyi öreriz, e, zincir küçülür ya. Bunda aksine e, büyüyor. O yüzden şimdi ben size ne kadar çekmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Şunu bitireyim. Hem santimleyelim. Santime göre de hareket edelim. Şimdi zincirimizi çektik. Bakın bu zinciri niye yapıyoruz? Bu zincir üç boyutlu bir zincir oluyor. Kalın ve tok bir zincir oluyor. Bunu çanta saplarında da kullanabiliyoruz ya da büzgülerde. Şimdi çektiğim zinciri söyleyeyim ben size. yirmi üç santim. Bu işlem bittikten sonra bir tane boş zincir çekiyorum. Ve hemen yanındaki bu çektiğimiz kalın zincirlere batıyorum. Burada neye dikkat edeceksiniz? Bakın tığın bu tarafında da iki tane ilmek var. Diğer tarafında da iki tane ilmek var. Buraya şimdi üç tane sık iğne yapıyorum. Bir sıra sık iğne ile başlayacağız. Ondan sonra çakma sık iğne ile devam edeceğiz. Şimdi buradaki deliğe Bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Sonra hemen yanındaki deliğe, zaten bakın böyle bunu düzgün çekeceksiniz. Hepsi aynı yöne bakacak. Bu çok önemli. Şimdi bunu buradan battığım zaman yine gösteriyorum. Bakın burada iki tane tel var. Çeviriyorum. Burada da iki tane tel var. Bu ipi de içinde yürütüyorum. Direkt sık iğne yapıyorum. Ve bakın yine ortaya batıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar böyle sık iğne yaparak devam edeceğim. Köşede tekrar size dönüşü göstereceğim. Şimdi son iki ilmeğe geldim. Bir tanesine normal sık iğne yapıyorum. Ondan sonra en son ilmeğe geldim. En son ilmekte tam ortaya batarak buraya bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Ve bu üç sık iğneyi yaptım. Şimdi karşı deliklerinden bakın artık buralarda tek kaldı. Karşı deliklerinden de sık iğne örmeye devam ediyorum. Ve ortadaki deliklerin düzgün ve yamulmayacak delikler olduğunu göreceksiniz. Bütün baş, ortadan başladığınız çantalarda e, zinciri böyle atarsanız çok daha düzgün sonuç alacaksınız. Şimdi diğer başa gelelim. Oradan devam edeceğiz. Şimdi en son ilmeğe geldim. Bakın karşılıklı düz olan ilmekler burası. Buraya battım ve bu sıra bitiyor, karşılıklı sıralar. Bazen görüyorum buraya da batıyorsunuz. Hayır, batamazsınız. Bu buradaki üç tanenin e, ilmeği. O yüzden ekstra buraya da batarsanız e, şey büyüyecek. E, bir taraf fazla ilmek olacak ve yamuk olacak. Bir seferliğine şuraya kapatma yapıyorum ilk ilmeğe. bir, iki, üç ilmek çünkü. İlk ilmeğe kapatma yapıyorum ve oradan başlıyorum örmeye. Bir zincir çektim, tığıma doladım, battım, çıktım, yükseldim. Üçünü birden çektim. Buna çakma sık iğne diyorsunuz ya da dolamalı sık iğne. Aynı deliğe aynı işlemi bir daha yaptım. Yani bu başlangıçtaki üç ilmeği altıya tamamlıyorum. Her birine ikişer tane batarak. Doluyorum. Aynı deliğe battım, çıktım, yükseldim ve üçünü birden çektim. iki, iki. Buraya da iki yapıyorum. Toplam burada altı tane ilmeğim oldu. Şimdi başlıyorum. Tek tek bir, bir, tek tek sona kadar gidiyorum.
Şimdi bütün buradan başladım. Çift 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 yaptım. Buraları dümdüz geldim. Burada bakın bir, iki, üç. Orantılı olmak çok önemli. Burada üç tane sık iğnemiz var. Onların üçüne birden, e, çift çift batarak çift, çift ve en sonuncuya çift. Çift dediğimiz aynı deliğe iki tane batmaktır. Ve ondan sonra tek tek devam ediyoruz. Toplam altı tane burada, altı tane burada ilmeğimiz olacak. Bir sıra daha döneceğiz. Bu bir sırada da çiftin birincisine çift, tek, çift, tek, çift, tek yapacağız. Onu da göstereceğim. Ondan sonra zaten belli bir mesafeye kadar döne döne öreceğiz. Şimdi bakın dibinden de anlaşılıyor. Burada iki tane var. Bakın dibinden anlaşılıyor iki tane. Burada da iki tane var. Aynı işlemi diğer tarafa da yaptık. Bakın dibinden anlaşılıyor. bir, iki. Dibinden anlaşılıyor. bir, iki, bir, iki. Burada altı, burada altı tane, e, sık, çakma sık iğnemiz var. Şimdi en son buraya yapıyorum. Ve artık döne döne öreceğim. Çanta düzgün olsun diye iz çantalı istemiyoruz. Şimdi birincisine çift batıyorum. İkincisine tek batacağım. Üçüncüsüne çift batıyorum. Dördüncüsüne tek batacağım. Beşincisine çift batıyorum. Altıncısına tek batacağım. Bunu nereden anlayacağız derseniz buradan geldim, geldim, geldim. Bakın çiftler kendini bakın tek battığınız ilmeğe bakın. Çift battığınız ilmeğe bakın. Tekli ilmeğin kafası bir geridedir. Burasıdır. Çiftli ilmeğin kafası da buradadır. Otomatikman siz çift yapmaya buradan başlayacaksınız. Çift, tek, çift, tek, çift, tek. Otomatikman altı tane ilmeği bitirmiş olacaksınız. Her ihtimale karşı burayı da döneyim. Ondan sonra yukarıya kadar video hep aynı devam edecek. Şimdi arkadaşlar burada çift, çift, çift olan yere geldim. Burada da bir çift, bir tek yapıyorum. Bir çift, Bir tek yapıyorum. En son bir çift, bir tek yapıyorum. Ve bundan sonra önünüze gelen her ilmeğe tek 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 batıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bütün ilmeklere, buralarda dahil olmak üzere hepsine tek tek batarak dönüyorsunuz. Bakın buradaki birleştirme noktamız da kayboldu. Artık hiç belli olmayacak. Çantanın ön tarafında da arka tarafında da iz olmayacak. Şimdi ben bunu ne kadar öreceğim diyeceksiniz. Hemen onu da söylüyorum. Tam şu kırılma noktası, ortayı baz alın. Oradan sonra şöyle ölçün. Burası on dokuz ya da yirmi santim, çantanızın enine göre yirmi santim örebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi benimkinde birazcık ip kalın çıktı. Bundan çok azıcık büyük olacak. Ee, normalde çantanız ne kadar olacak onu da söyleyeyim. Çantanızın boyu, eni pardon, otuz üç santim olacak. Buradan buraya yükseklikte yirmi santim olacak. on dokuz olabilir. Bu ölüm değil. Hiç sıkıntı değil. Burası otuz üç olmaz. otuz olur, otuz bir olur, otuz iki olur. O da sıkıntı değil. Bu clutch için her şekilde o kurtarır. Siz yirmi santim olana kadar öreceksiniz. Sonra biz, e, bu ayrım nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Ve bu ipler nasıl takılıyor onu göstereceğiz. Bakın çünkü ip bu şekilde karşılıklı çektiğinizde bağlanıyor. Burada da böyle bir parçası oluyor. Bunların hepsini birden size göstereceğiz. Siz şimdi yirmi santim olana kadar örüyorsunuz. Şimdi yan hizaya geldim. İki tarafta eşit, e, yükseklik olsun diye, e, bunu önce kapatacağım. Ne yapacağım? E, çakma sık iğneyi kademeli olarak kapatacağım ki bitiş çok net belli olmasın. Kapatmadan önceki ilmeği sık iğne öreceğim. Sonra ipi hiçbir şey yapmadan keseceğim. Sonra bunu içinden çıkartacağım. Sonra geleceğim. Bunu bir ileriye, önümdeki sık iğne deliğine değil bir ileriye takıp bunu içeriye çekeceğim. Sonra şu arka tek telden ördüğüm en son sık iğne tek telinden geçirip aşağıya alacağım. Bunu böyle yaptığım zaman bakın kapattığım yer belli olmuyor. Şöyle üstten de göstereyim. Şimdi bunu içeriye saklayacağım ve ondan sonra Ee, ne yapacağım? Bunu tam ikiye böleceğim. Buralarını işaretleyeceğim. Ondan sonra burada dört tane boşluk bırakıp, burada dört tane boşluk bırakıp bu iki ilmeğin aynı olmasını sağlayacağım. O iğneleri takayım. Sonra da, e, çakma sık iğne üç sıra öreceğiz.
Şimdi yan hizaya geldim. İki tarafta eşit e, yükseklik olsun diye e, bunu önce kapatacağım. Ne yapacağım? E, çakma sık iğneyi kademeli olarak kapatacağım ki bitiş çok net belli olmasın. Kapatmadan önceki ilmeği sık iğne öreceğim. Sonra ipi hiçbir şey yapmadan keseceğim. Sonra bunu içinden çıkartacağım. Sonra geleceğim. Bunu bir ileriye, önümdeki sık iğne deliğine değil bir ileriye takıp bunu içeriye çekeceğim. Sonra şu arka tek telden ördüğüm en son sık iğne tek telinden geçirip aşağıya alacağım. Bunu böyle yaptığım zaman bakın kapattığım yer belli olmuyor. Şöyle üstten de göstereyim. Şimdi bunu içeriye saklayacağım ve ondan sonra e, ne yapacağım? Bunu tam ikiye böleceğim. Buralarını işaretleyeceğim. Ondan sonra burada dört tane boşluk bırakıp, burada dört tane boşluk bırakıp bu iki ilmeğin aynı olmasını sağlayacağım. O iğneleri takayım. Sonra da e, çakma sık iğne üç sıra öreceğiz. E, şimdi burada dört tane ayırdım. Burada dört tane ayırdım. E, burayı git gel çakma yapacağım. Buraya git gel çakma yapacağım. Başlangıcım da şöyle olacak. Bir tane zincir çekip aynı yere hemen çakmasını yapacağım. Boylu boyunca devam edeceğim. Elinizin çok sıkı olmaması gerekiyor ki bu çantanın e, torbalanabilmesi için, yani ağzını böyle büzebilmemiz için. O yüzden böyle rahat örersiniz. Ben mesela beşli ördüm. Eliniz çok sıkı, ipin rengine göre e, ip sert olabilir ya da ipin dokusuna göre, çünkü illa bu iple yapmak zorunda değilsiniz. O zaman altıyla da örebilirsiniz. E, dokunun mutlaka yumuşak olması gerekiyor. Şimdi buraya kadar gideceğim. Ee, burada son ilmeği yapacağım. Bir zincir çekip hemen dibinden başlayıp geri geleceğim. Buraya geleceğim. Bir zincir çekip dibinden başlayıp geri geleceğim. üç sıra bu tarafa, üç sıra da diğer tarafa git gel e, çakma sık iğne, yani dolamalı sık iğne yapacağım. Ondan sonra da ipi nasıl takıyoruz onu göstereceğim. Ben sizden üç sıra e, kesmenizi istedim ama e, eğer e, ipiniz ince ve e, çubuklarınız kısaysa dört sıra da yapabilirsiniz. Çünkü bunu kıvırıp içinde ip yürüteceğimiz için e, ipin esneyebileceği mesafe olması gerekiyor. Bir zincir çekiyorum. Sonra hep ipler eklem ekli ekli olmasın diye şöyle bir miktar ipi burada bırakıyorum. Çünkü buradaki iple bunu keseceğim. Böyle bir ip yapmanız yeterli. Sonra geleceğim. Bu tarafa da başlayacağım. Bir tane zincir çekeceğim.
Ve aynı yere çakma sık iğne yapacağım. Ve git gel burayı da bitireceğim. Ondan sonra e, ipiniz böyle bir ip olabilir. E, burada bakın deri ipimiz var. Böyle bir deri ip olabilir. Ya da elinizde mumlu ip vardır. Ondan saç örgüsü yaparak siz kendiniz de ip elde edebilirsiniz. Ya da kağıt iplerden ya da jüt iplerden yapabilirsiniz. E, iki tane bir on ya da bir yirmi parça keseceksiniz. E, size de onu nasıl birleştireceğinizi göstereceğim. Şimdi e, çantayı bitirdik. İkiye ayırdık. İki tarafı ayrı ayrı ördük. Şimdi sıra geldi birleştirmede. E, iki tane aynı boyda e, ip kesiyoruz. İplerden bir tanesini buraya koyarken kısa tarafı burada bırakıyoruz. Diğerinde de tam tersini yapıyoruz. Kısa taraf sağda, uzun taraf solda bırakıyoruz. Ve ipimizi iğneye takıyoruz. Bunu kıvırıyoruz. Şurada arkada bir çizgimiz var. O çizgiden ilmekleri karşılıklı dikiyoruz. Şöyle. Her ilmek her ilmeğe gelecek şekilde karşılıklı dikiyoruz. Şimdi bunu sona kadar geleyim. Diğer tarafa nasıl geçeceğiz? Onu da göstereyim. Şimdi en son deliğe geldim. Bu tarafı da bitirdim. Düğümledim. Ve bu ipi de geçireceğim. Ama ondan önce şunu göstereyim size. Bakın ortada bıraktığım parça iki uç burada oldu. Ortada bıraktığım parça iki uç burada oldu. Şimdi şu uçları tutuyorum, iki ucu. Ve bunları karşılıklı sıktığım zaman bakın clutch'taki büzgüyü oluşturmuş oluyorum. Şu ağzın formunu alabilmesi için bir süre bunu böyle evde tutun, bağlı tutun. Ee, bu ağız iyice büzüşmüş olacak. Ama normalde biz bunu nasıl kullanıyoruz? Şuraya şöyle bir düğüm atıyoruz. Buraya bir düğüm atıyoruz.
Ve bu şekilde kullanıyoruz. Açarken böyle bakın. Bu parçaların niye böyle geçirildiğini anlamış oldunuz. Sıkarken de böyle. Şimdi bu e, Molly'nin rafyasıyla yapılmış sarı, fuşya ve yeşil Molly rafya ile yapıldı. Soft rafya dediğimiz bir rafyayla. Bir de kağıt ip görünümünde rafya var biliyorsunuz. Bunu da yerli rafya ile yaptık. Bunu sık iğne yaptık. Diğer üç tanesini çakma sık iğne yaptık. Mantık hepsinde aynı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz bu modeli astarsız kullanıyoruz. Ee, ve birçok bölgeye de satıyoruz. Ama isterseniz astar da yapabilirsiniz. Görsel olarak gerçekten çok hoş bir görüntüye sahip. İçinde deri kullanabiliyorsunuz ya da böyle floş kullanabiliyorsunuz ya da kağıt iplerden, rafya iplerden bağcık yapabilirsiniz. Hepsinde de görüntü muhteşem. Şimdi en son deliğe geldim. Bu tarafı da bitirdim. Düğümledim ve bu ipi de geçireceğim. Ama ondan önce şunu göstereyim size. Bakın ortada bıraktığım parça iki uç burada oldu. Ortada bıraktığım parça iki uç burada oldu. Şimdi şu uçları tutuyorum, iki ucu. Ve bunları karşılıklı sıktığım zaman bakın clutch'taki büzgüyü oluşturmuş oluyorum. Şu ağzın formunu alabilmesi için bir süre bunu böyle evde tutun, bağlı tutun. Ee, bu ağız iyice büzüşmüş olacak. Ama normalde biz bunu nasıl kullanıyoruz? Şuraya şöyle bir düğüm atıyoruz. Buraya bir düğüm atıyoruz. Ve bu şekilde kullanıyoruz. Açarken böyle bakın. Bu parçaların niye böyle geçirildiğini anlamış oldunuz. Sıkarken de böyle. Şimdi bu e, Molly'nin rafyasıyla yapılmış sarı, fuşya ve yeşil Molly rafya ile yapıldı. Soft rafya dediğimiz bir rafyayla. Bir de kağıt ip görünümünde rafya var biliyorsunuz. Bunu da yerli rafya ile yaptık. Bunu sık iğne yaptık. Diğer üç tanesini çakma sık iğne yaptık. Mantık hepsinde aynı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz bu modeli astarsız kullanıyoruz. Ee, ve birçok bölgeye de satıyoruz. Ama isterseniz astar da yapabilirsiniz. Görsel olarak gerçekten çok hoş bir görüntüye sahip. İçinde deri kullanabiliyorsunuz ya da böyle floş kullanabiliyorsunuz ya da kağıt iplerden, rafya iplerden bağcık yapabilirsiniz. Hepsinde de görüntü muhteşem.